En büyük yalancılar kimlerdir biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum. En büyük yalancılar kimlerdir?
Hikayeyi eksik ya da fazla anlatanlardır.
İşin aslı neyse
Defol git bu evden. Defol git!
İşin aslı neymiş dön.
Her insanın yaşamak istediği bir hayat var. Kendini var etmek istediği. Ben de varım. Ben de bu dünyadayım demek istiyor. Sana ne lan!
Kendini duy.
Arasana lan! Arasana! Mutlu olmak da senin elinde, mutsuz olmak da. Bırak onu bunu. Herkes kendi hayatının başrolü. Herkes kendi hikayesi için var bu hayatta. Senin hikayende nedir işin aslı?